İyi günler. Yıldırım Saner'le görüşecektim.
Yıldırım Hoca birazdan gelecek. Ama hasta kabulü öğleden sonra başlıyor. Randevunuz...
Kahvem sade olsun. Cadı. Cadı.
Kahvem sade olsun. Çünkü aç parantez, indir gözlük, Umay Karay ben.
Yasemin, günaydın.
Hocam çok affedersiniz. Bir misafiriniz var da.
Fark ettim. Hoş geldiniz.
<laughs> Güzel fotoğraf. Mutlu aile tabloları her zaman dikkatimi çekmiştir. Ama kızınız olduğunu bilmiyordum.
Otursanıza. Kahveyi söylemişsiniz.
<laughs> Biliyorum paldır küldür oldu ama dün geceden sonra sizinle konuşmak istediğimi fark ettim.
İsabet. Ben de zaten bugün Volkan'ı arayıp telefon numaranızı rica edecektim.
Aynı şeyleri düşünmüşüz. Yani dün gece o kadar ayaküstü bir teşekkür oldu ki size. Ben de yeğenimin durumu yüzünden oldukça gergindim. Şu kahve meselesinde yanlış anlaşıldığımı hissedince gelip konuşmak istedim.
Yeğeninizin nesi var Umay Hanım?
Biraz zor bir dönemden geçiyor. Bir de her genç kız kadar ilgi çekmeyi çok seviyor.
İlgi çekmek dün geceyi açıklamak için biraz hafif kalır.
Dün gece sizin doktorluk reflekslerinizi çalıştırmış olmalı. Ama siz kardiyologsunuz. Rahat olun. Kalbinde sorun yok.
Sizin imajınızı kendi sağlığından daha çok önemsiyor. Dün gece söyledi bana. Teyzemin imajını mahvettim dedi. Hayatta duyduğum en...
En vahşi şey. Değil mi?
Belki de En boş, bomboş bir şey.
Oh, bu <laughs> sert oldu. Anladığım kadarıyla sadece magazin ve 3. sayfa trajedilerine değil, cemiyet hayatına da mesafelisiniz. Öyle değil mi? Ama hatırladığım, yani bildiğim kadarıyla siz de bembeyaz bir aileden geliyorsunuz, değil mi? Sanırım Gazze ve Myanmar arasında mekik dokurken bunu unutmuş olmalısınız.
Cemiyet hayatı derken renkli dergilerin dayattığı hayattan bahsediyorsanız ben öyle bir hayata hiç dahil olmadım Umay Hanım. Bakın Umay Hanım, Türkiye'de aslında var olmayan burjuvaziyi şimdi sizle oturup konuşabilirdik ama bir genç kızın psikolojisi gibi çok daha önemli bir derdimiz var.
Bu hayatımda duyduğum en vahşi şey. Neyse ki yeğenim sizden daha anlayışlı. İçiniz rahat olsun. Yeteri kadar ilgileniyorum onunla. Kahve için teşekkürler.
Annesi nerede?
Anlayamadım.
Umay Hanım, size değil, anne ilgisine ihtiyacı var. Dün gece ona biraz konuştuk. Annesiyle sorunu olduğu aşikar.
Sanırım dal değiştiriyorsunuz. Yani kalp yerine psikolojiden bahsettiğinize göre siz psikiyatr değildiniz, değil mi?
Doktor kimliğiyle konuşmuyorum, insani bir gözlemden bahsediyorum. Çünkü ben dün akşam psikiyatrik bir vaka değil, annesiyle sorunu olan ama da çok özleyen bir kız çocuğu gördüm.
O zaman içiniz rahat olsun. Çünkü yeğenim annesine kavuştu.